Hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar, nasılsınız? Hoş geldiniz. on dokuz Mayıs neden Atatürk gençliği idi? Geleceğin kurtuluşunu, aydınlığını kimlerde görmüş? Gençlerde görmüş. Türkiye'nin geleceği sizin ellerinizde.
F on altılarımız, e, helikopterlerimiz uçuşu icra edecek. Bazı arkadaşlarımız da
Bugün F on altıları biz uçuruyoruz. Yarın Kaan'ları siz uçuracaksınız. Kızıl Elmaları siz uçuracaksınız. Geleceğimiz siz gençlerimizsiniz. Bunun gerçeğini yaşar. Gönlünce isteyen herkese inşallah yaşar. Tekrar bir moral motivasyon alkışı istiyorum. Çalışırken kontrollerini yapmak için uçağa binip uçağı çalıştıracak. Makinistimiz pilotumuzu uçağa bağlayacak ve uçağımız çalıştıktan sonra geleceğin pilotu, bugünün simüle pilotunu şu an uçağımıza makinist bağlıyor. yüz elli birinci Filo olarak, Tunç Filo olarak her zaman birliğimize verilen görevlerde en başarılı şekilde görevlerimizi icra ettik.
Mesela ben e, o çalışma sahasını boşaltıyorum. Yani dönüş yapıyorum kendi meydanıma. Sonrasında tekrardan çekiyoruz. Sonrasında tekrar girip buradan bir atış daha yapıyoruz.
Evet çocuklar.
Attım başladım.
Vardır. Kanatlı kurtarıcı
Bu bizim uçağımızın hız göstergesi. yüz elli knot'ı gördüğü zaman bu kolu bütünüyle kendimize çekeceğiz. Ayarlayayım.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun demek istiyorum buradan herkese. Bu amaçla beşinci Ana Jet Üssü'nde toplanmış bulunmaktayız. Arkadaşlarımızla birlikte güzel etkinlikler geçiriyoruz. Bizi çok güzel ağırladılar. Benim de hayalim küçüklükten beri hep savaş pilotu olmaktı. Bu hayalime de çok katkı sunduklarını düşünüyorum. Tekrardan hep, hepsine teşekkür etmek istiyorum. Yani çok güzel bir duygu, inanılmaz. Bugün de onu deneyimlemek çok güzel oldu benim için. Aynı zamanda burada da simülasyonlarda da aynı F on altıyı denedik. Aynı zamanda kullandım, kalkış inişte yaptık.
Çok güzel bir deneyimdi. Muhteşem.
Etkinliklerde gerçekten çok hayran kaldığımız şeyler oldu. Küçüklüğümden beri hep doktor olmak istemiştim ama buraya geldikten sonra artık bir askeri doktor olma seçeneği de belirdi kafamda. Bize yaptırdıkları etkinlikler sonucunda hatta asker bir ablayla da tanıştım. Bu beni çok etkiledi açıkçası. Uçakları gördük. Uçaklardan sonra bize nasıl uçurulacağı hakkında böyle bilgiler verdiler. Uçurdular. İyi ki Türk genci olmuşum ve çok gurur duydum. Türkiye'de doğduğum için Atatürk'ün de dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene.
Helikopterle kurtarma vesaire de vardı.
Evet, orada hatta arkadaşlarımız da görev yaptı. Orada hani böyle zor bir durumda nasıl kaosu yönetebileceğimiz hakkında, nasıl yönetildiği hakkında da e, gözlemler yaptık. O zamanlar da çok güzel geçti.
Bu bayrağın altında, bu üssün e, bulunduğu yerde, bu ortamda bulunmak hepimizin gururunu inanılmaz kabarttı. Türk genci olmaktan bir kez daha gurur duyduk.
Ben de pilot olmak istiyorum ve bugünü yaşadıktan sonra buradaki pilot üslerine, pilot, pilot abilerimizle birlikte gezdikten sonra daha da pilot olmak istedim. Onlar gökyüzünde olduğu sürece biz burada mutluyuz. Ancak ben de onlar gibi gökyüzünde olmak istiyorum. Halkımı huzurlu bulundurmak istiyorum. Umarım bu hayal, hayalimi gerçekleştirebilirim.